Herkese tekrar selamlar. Videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Yüksek potansiyelli hisseleri tabii ki altını çiziyoruz teknik olarak. Sizinle paylaşmaya devam ediyoruz ama nedir? Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al, sat, tut tavsiyesi değildir bu videolar, bu öngörüler. Sadece muhteşem, eşsiz teknik analiz ışığında sizinle paylaşıyoruz. Çünkü ne diyoruz her zaman? Teknik analiz bizim hocamız. Siz bize hoca diyorsunuz. Naçizane bilgimizle sizinle bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Umarım layıkızdır. Bizim hocamız da kesinlikle teknik analiz. Yani teknik analiz ışığında biz bu analizleri yapıyoruz. Yani teknik analiz olmazsa şu hisse şuraya gidebilir, şuraya gidecek veya buradan alınır, buradan satılır diye kesinlikle hiç kimse bu kararları veremez. Bize en iyi gösterge teknik analizdir. Bir hisseyi nereden alacaksınız, nereden satacaksınız? Bunların hepsini bize tek tek teknik analiz bazen nokta atışıyla söylüyor. Biz de teknik analiz ışığında bu öngörüleri yapıyoruz. Bu yorumları sizinle paylaşıyoruz. Çünkü teknik analizin gücüne inanıyoruz. Bizim için bir bilim dalıdır. Bizim için bulunmaz bir nimettir. İlginiz ve güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum hepinize tek tek. Yorumları tek tek okuyup cevap vermeye özen gösteriyorum. Çünkü yapılan her yorum değerlidir. Eleştiriler de aynı şekilde tabii ki saygı çerçevesinde olan eleştirilere boynumuz kıldan ince. Siz de bu şekilde teknik analizle bu öngörülerde bulunmak istiyorsanız, bir hissenin nereden alınıp nereden satılacağını öğrenmek istiyorsanız, bunun için bizim 46 videoluk bir teknik analiz kursumuz var. Almak isteyenler olursa videonun açıklama bölümüne linkini koyacağım. Oradan teknik analiz kurs linki diye tıklayıp teknik analiz kursumuza sahip olabilirsiniz. Analizime başlamadan önce tekrar sizden bir ricam var. Çoğunuz videoları abone olmadan izliyorsunuz. Sizden ricam 2-3 saniyenizi ayırıp abone olun. Daha sonra devam edin. Baktınız bir iki tane video izleyin. Beğenmezseniz abonelikten geri çıkarsınız. Bu kadar basit. Sadece 2-3 saniyenizi ayıracaksınız. Videonun sonunda videoyu yararlı bulduysanız da bir beğeni atarsanız seviniriz. Siz 2-3 saniyenizi ayırıp abone olurken ben de yavaş yavaş videoma başlıyorum. Evet, bugünkü hissemiz Afyon, Afyon Çimento. Her videoda söylediğim gibi tekrar söyleyeyim. Kesinlikle temel olarak bu hisseyi, bu şirketi araştırmış değilim. Temel olarak ne durumda, bilançoları vesaire, FK'sı, işte piyasa değeri, bu bilgilerin hiçbirine bakmadan sadece teknik analize bakarak ben bu analizi yapıyorum. Burada baktığımda teknik olarak güzel bir hareket, güzel bir görüntü gördüm. Sizinle paylaşmak istedim ve tekrar altını çizeyim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi vermiyorum maalesef. Hem etik değil hem de kanunen de yasak. Böyle bir hakkımız yok. Kimseye şunu al şunu sat demeye hakkımız yok. Örneğin tavsiyede bulunduğumuz zaman biri alır, %10 düştüğünde satar, zararına satar.
Fakat bizim söylediğimiz hedefi beklemez. Ondan sonra vay efendim sen söyledin şöyle oldu böyle oldu. Bizim yüzümüzden bir nevi parasını kaybetmiş oldu. Aslında kendi hatası olarak kaybeder ama biz gene de böyle bir riske, böyle bir sorumluluğa girmek istemiyoruz. Şimdi Afyon'da da nasıl bir hareket var? Gördüğünüz gibi şurada 0.23 dibi var. Pembe ile altta gördüğünüz çizgi. 0.23'ten 11.73'lere gelen bir Afyon var ve defalarca bu aralarda aşağı yukarı yapmış. Şu an 11 TL seviyelerinde yanılmıyorsam. Baktığımızda burada teknik olarak güzel bir formasyon var dedik. Nedir o formasyon? Yükselen üçgen formasyonu. Şöyle baktığımızda şurayı size gösterelim. Burası yükselen üçgenin alt destek noktası. Bir de şurada yukarıda düz olan bir çizgi var. Gördüğünüz gibi şekli zaten bir üçgen şeklinde. Biz buna yükselen üçgen formasyonu diyoruz. Yükselen üçgen formasyonları peki nasıl çalışır? Aşağıda kırılabilir, yukarıya da kırılabilir. Fakat baktığımızda yukarıyı zorluyor gibi bir hareket var şu an direnç seviyesinde. Ve bu üçgen formasyonları kırıldığında üçgenin dibi kadar, yani şu solda gördüğünüz dikey çizgi, pembe çizgi kadar yukarıya gitmesi gerekiyor. Formasyon yukarıya kırıldığında veya aşağı kırıldığında, daha doğrusu aşağı kırıldığında da aynı şekilde aşağı gidecek demektir. Ne diyoruz her zaman? Örneğin bu formasyon hedefi burası. Üstte gördüğünüz pembe çizgi. Hedefin biraz altına gelebilir, biraz üstüne gelebilir, tam gelebilir. Yani demek istediğim şudur. Bir formasyon hedefine yaklaşıldıkça kademe kademe hisseden çıkılır. Yani yavaş yavaş satılır. Peki durum nedir? Formasyonu anlattık. Ne dedik? Formasyondan bahsettik. Şimdi birçok arkadaş teknik analiz bilmiyor. Bahsettiğimiz konuların ne olduğunu bilmiyor. Biraz da eğitim içerikli olsun istiyorum videolar. Fakat böyle anlatmakla çok fazla bir şey anlamazsınız. Teknik analiz kursu alırsanız veyahut da başka yerden teknik analiz öğrenirseniz söylediklerimizi net bir şekilde anlayacaksınız demektir. Peki şu an dönelim konumuza. Şimdi Afyon Çimento'da ne dedik? Burada bir yükselen üçgen formasyonu var dedik ve bu aylık bir grafik, gene her zaman söylediğimiz gibi, yani şu an gördüğünüz mumlardan her bir tanesi bir ayda oluşmuş demek. Doğal olarak da uzun vadeli, çok uzun vadeli bir grafik. Şu an hangi seviyelerde? Şu an 11.93'lerde ve üstünde zirvesi olan şurası. 13.84 direnci var. Formasyon kırıldığında şöyle bir hareket yapması beklenebilir. Bu formasyonu kırdı, geldi şurada bir pullback yaptı veya biraz oyalandı. Burada biraz dinlenmesi lazım. Yani 11.73 hatta 13.84 üstünde biraz bekleyip dinlenmesi lazım. Eğer böyle bir hareket oluşursa bana göre en kötü ihtimal 11.73 üstünde kaldığı sürece hedefimiz şöyle gördüğünüz gibi. Bunu böyle çizdiysem böyle direkt gelecek anlamına gelmiyor. Örneğin şu da olabilir. Böyle oyalanabilir, sağa biraz daha aşağı inebilir, yukarı çıkabilir. Yani grafiklerin bin türlü hali var. Nasıl bir şekil çizeceğini kimse bilemez. Belki tekrar tekrar aşağı gelip gider ama sonuçta varacağı hedef Bana göre burası. Peki neresi? Şöyle burayı kaldıralım sizin için. Sonunda varacağı hedef burası. Büyük ihtimalle de gelecektir. Fakat uzun vadeli, yani bir yıl ve üstü vadede bekleyenler için. Öyle bir ayda iki ayda olacak iş değil bunlar. Uzun vade dediğimiz en az bir yıl. En az bir yıl beklemek gerekiyor ki uzun vade beklemiş olalım. Ne dedik? 11.73 üstünde kaldığı sürece hedefimiz 600 TL'dir. Hemen ön yargıda bulunmayın. Şöyle sizin için ölçelim. Bakın burada grafiğimizde ölçüm aracı var. Bakın burada cetvel var. Burayı tıkladık. Şu an nerelerde? 11.73'lerde diyelim. 11.93'lerde, işte oraya gelip bir pullback yaparsa vesaire. 11.38'lerden alalım. Bakın tıkladığınız zaman, aşağı indirdiğiniz zaman eksiye düşüyor. Yukarıya çıkarttığımız zaman artı. Bakın burada gördüğünüz gibi yükseliyor, yükseliyor, geldi. Hedefimiz neresiydi? 600 TL. 606 TL örneğin. 600 TL'ye geldiği zaman gördüğünüz gibi %5190'lık bir yükseliş. Bakın bunu ben demiyorum. Bunu grafik diyor. Bunu teknik analiz diyor. Ve bu oranı da ben söylemiyorum. Siz de logaritmik grafiği açın. Bakın 11'e koyun. Bir de 600 TL'ye çıkarın. Bakın yüzde kaçlık bir potansiyel çıkacak. Siz de bunu görebilirsiniz. Dolayısıyla 11 üstüne atıp ve üstünde kaldığı sürece bizim buradaki hedefimiz 600 TL seviyesi ve %5190'lık, hadi düz 5000 olsun, %5000'lik bir yükseliş potansiyeli görünüyor teknik olarak. Grafik bize bunu gösteriyor. Teknik analiz bize bunu gösteriyor. Kesinlikle herhangi bir hile hurda, yalan dolan yok. İnanmayan olursa da kendisi bakabilir, araştırabilir. Tekrar söylemiş olayım, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Şunu da söylemek istiyorum. Ben bu hisseyi bugün gördüm. Hatta bir yarım saat önce falan gördüm. Hemen sizinle paylaşmak istedim. Ve herhangi bir araştırmada bulunmadım. Temel olarak en azından araştırmada bulunmadım. Teknik olarak baktığımda böyle bir güzel görüntü gördüm. 11 TL üstüne atıp kalıcı olursa Afyon'da hedefimiz uzun vadeli 600 TL, %5000'lik bir yükseliş potansiyeli görünüyor. Bu hisse hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bilginiz var mı? Temel olarak araştırdınız mı hiç veya elinizde var mı? Temel olarak böyle bir potansiyel var mı? Varsa bilginiz lütfen bizimle yorum bölümüne paylaşın. Veya başka potansiyelini gördüğünüz hisseler varsa lütfen onları yorum bölümüne yazın. Sizin için analizini yapıp sizinle paylaşalım. Hem verdiğiniz bilgilerden diğer arkadaşlarımız da yararlanmış olur. Kesinlikle bende şu an Afyon hissesi yok. Ben de duruma bakacağım. Eğer dediğim hareketi yaparsa ben de ona göre alırım ama aldığımda da size söylemem. Neden? Manipülasyon olmasın, spekülasyon olmasın.
İşte hisse pazarlıyorsun diyenler olmasın diye, ki ben de asla şimdiye kadar öyle bir şey yapmadım. Facebook'ta da bakabilirsiniz, YouTube'da da bakabilirsiniz. Kesinlikle şimdiye kadar herhangi bir böyle hisse pazarlama durumum olmamıştır. Aksine sizi hisse pazarlayanlara karşı hep uyarmışımdır. Söyleyeceklerim bu kadar. Geçmiş olsun dilekleri için yazan herkese teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için, destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.